Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve mişenille yusebbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hangi konuya girmiştik? Revşen konusuna ne yapmıştık? Girmiştik.
Girmiştik.
Tabii ki revşen konusu üzerinde anlatıyorduk. Revşen gibi diğer şeyler de aynı onun gibidir ama konu revşen.
Şeyler de giriyordur. Evet.
Ya revşen neydi? Oğlum o evin o pencere tarafından dışa yönelik tahtadan yapılan o, o
Balkon.
Balkon.
balkona revşen deniliyordu. Eğer o revşenin baktığı sokak böyle çıkışı olan bir sokaksa, oldu mu?
Neyse.
Yani çıkışı olan bir yoldur. Yani oradan çıkmaz sokak değildir, çıkışı olan.
Değildir.
Ee, oradaki kişi revşen yapabilir mi, yapamaz mı?
Yapabilir.
Yapabilir. Sadece revşen yaptığında oradaki o yolda geçenler şey görmesin, zarar görmesin.
Zarar görmeyecek şekilde.
Sadece ona dikkat eder.
Evet.
Tabii ki o yapacak kişi Müslüman olması gerekiyor. Zimmi, kafir olmaması gerekiyor.
Olmaz, yapamam.
Bu hangi yolda? Nafiz yol. Nafiz yani böyle çıkışı olan yol.
Yok.
Çıkmaz sokağı değil. Ee, evin sahibi o revşen dediğimiz, yani o tahtadan olan oldu mu, o balkonlu, belki bakarsınız oldu mu, internette bakın onun fotoğrafları var.
Mesela.
Eski mimari yapılarda var. Caiz mi değil mi? Caiz. Sadece tek şart var. Geçenler şey görmesin. Zarar işte yüksek olsun, şudur budur.
Zarar görmesin.
Oldu mu inşallah? Tamam arkadaş.
Mesela.
Öyle girmiştik. E şimdi eğer çıkmaz bir sokaksa, hiç çıkmaz sokağa denk gelmiş misiniz?
Mesela.
Ceylanpınar'da vardı bir tane bir yer var çıkmaz. Siirt'te de bir yere ne yaptım denk geldim.
Var işte.
Oldu mu inşallah? De çıkmaz sokaklar nasıldır? Ah, ah böyledir ya. Burada yok ah. Ah, ah burada bir
Bina var orada.
Yol yok.
bina var ah. Oldu mu inşallah?
Kesiliyor.
Ah, ah bu çıkmaz sokaktır ah. Oldu mu inşallah? Ah. Ceylanpınar'da bir yerde denk gelmiştim. Oldu mu inşallah? Siirt'te de bir yerde denk var yani. Çok fazla çıkmaz sokak yok ama var yani.
Var.
Tek tük olsa çıkmaz sokak varsa. E çıkmaz sokak oğlum. Oldu mu inşallah? Çıkmaz. Çıkmaz sokakta oturan kişiler oldu mu? Onlar da revşen yapabilir mi, yapamaz mı? Onlar da revşen yapabilir ama revşeni yapabilmesi için o umumi değil. O çıkışı olan yol umumidir.
Kişiler
Bütün Müslümanlarındır.
versin.
Oldu mu ya? Değil mi?
Ver.
Evet.
Ama çıkmaz sokak sadece orada oturanlarınkidir yani.
Sadece oradakiler.
Çünkü kimse orada ne yapmıyordur?
Mesela.
Geçmiyor.
Geçmiyordur.
Zaten çıkmaz sokak. Beyefendi evine gidiyor. Beyefendi evine gidiyor, evine gidiyordur. Oldu mu inşallah? Bu umumi bir mülkiyet ne yapmadığı için, olmadığı için hususi bir mülkiyet, yani orada oturanların, çünkü çıkmaz sokaktır.
Olmadığı için. Versin.
O zaman bu burada oturanlar ne yapması gerekiyor? İzin alması gerekiyor.
Alması gerekir.
Ne için revşen? Yani o sokağa bakan revşen, sokağa biraz çıkışı olan o revşen veya o balkon oldu mu? Veya o kapı oldu mu? Gibi o dışarıda şeye sarkana, sokağa sarkan yapabilmesi için oradaki ortaklardan ne alması gerekiyor?
Şart.
İzin.
İzin alması gerekir.
Heh.
İzin alması gerekir.
Ortaklardan yani o çıkmaz sokakta ortak. Çünkü artık o, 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 o sokak umumi bir mal
Değil.
Değil.
değil. Kimlerinkidir? Yani o, o orada oturanlarınkidir.
O çevrede.
O zaman bu komşu bundan ne yapması gerekiyor? İzin.
Alması gerekir.
Heh, ya kardeş oldu, bu çıkmaz sokaktır. Yani bir üç aylak kullanıyoruz, üç ev kullanıyoruz bu sokağı. Başka kimse ne yapmıyor?
Kullanmıyor.
Ben bir revşen yapacağım veya bir oluk.
Yapacağım.
Hocam.
Yani öyle yapacağım şey, şey bizim ortak kullandığımız sokağa sarkacak. İzniniz varsa yapayım. İznimiz var, yap. İznimiz yok, yapma. Tamam kardeşim. Ama umumi o e, tarik-i nafız yani çıkışı olan o umumidir. Oldu mu? Yeter ki kişi olmasın, geçenlere e, eziyet vermesin.
Eziyet vermesin.
Oldu, oradayım. O yapabilir. Bu ise oldu mu? Umumi değil.
İzin alarak yapalım.
Müşterektir. Ha. Birkaç aile arasında, ev arasında ortaktır.
Evet.
Birinin revşen yapabilmesi için oldu mu? Ne yapmasın?
İzin alması.
O diğer izin alması gerekir.
İzin alması gerekiyor.
Şimdi oradaki ortaklar kimdir oğlum? Oradaki ortaklar kapısı o çıkmış çıkmaz sokağa bakan kişidir.
Evet.
Evinin sırtı çıkmaz sokağa değil ha.
Bakan değil.
Oldu mu inşallah?
Kapısı oraya gidiyor.
Öyle diyelim ki üç tane aile var. Zaten kapı, bir ailenin kapısı çıkmaz sokağıdır. Diğer ailenin de çıkmaz sokağıdır. Diğer ailenin de çıkmaz sokağıdır. Oldu mu inşallah? Ama bir tane daha aile var. Oldu mu inşallah? Duvarının sırtı şeye bakıyor. Çıkmaz sokağa bakıyor. Kapıyı diğer e, diğer tarafa yapmış ha.
Tarafa bak.
Oldu mu yani? Yani evinin sırtı şeye bakıyor. Çıkmaz sokağa bakıyor.
Çıkmaz sokağa bakıyor.
Evinin önü ise diğer tarafa veriyor.
Evet.
Ama diğer iki üç ev ise zaten kapısı şeye bakıyor.
Kapısı çıkmaz sokaktadır.
Evet, çıkmaz sokağa bakıyor. Bu de izin alınması gerekiyor diye o çıkmaz sokakta revşen yapalım.
Evet.
Adam kimden izin alacak? O kapısı şeye bakana çıkan.
O kapısı dışında çıkmaz.
Yani çıkmadı. O sırtı şeye e, o zaten o çıkmaz sokakta değil.
Duvara dönük, dönük olan değil.
O evinin önü diğer taraftır. O diğer yolda ortaktır burada. O değil yani.
Değil.
Anladım inşallah. İnşallah revşenin hükmünü anladım. Hadi girelim. Ve la yecuzu caiz değildir. İşra'u revşeni. Revşenin işra. İşra ne demek yani? Dışa yönelik çıkarması.
Uzat, uzatma.
Revşen o tahtadan yapılan balkon, işra ise ihraç. Yani onu böyle şey yapıyorsun ha, duvardan şeye çıkarıyorsun dışa. Öyle bir şekilde dışarıya çıkarıyorsun ki şeye sarkıyor.
Çıkarıyoruz.
Sokağa, sokağa, sokağa sarkıyor. Caddeye, yola ne yapıyor? Sarkıyor.
Sakın.
İşte onu çıkarmak caiz değildir.
Değildir.
Fidder bir müşterek. Hangi yolda? Müşterek yolda. Heh. Yani fidderbi o çıkmaz sokak ki el müştereki şeydir. Der çıkmaz sokak demektir. O çıkmaz sokak ki nedir? Müşterektir. Eğer yol çıkışı varsa nedir? Umumdur. Her herkesindir.
Caizdir.
Ulan.
Caiz midir? Caiz. Sadece nedir? Tek şart yeter ki iş yapmasın yani.
Kimse eziyet vermez.
Eziyet etmez. Ama eğer derbse, tarik-i nafız değilse derbse. Derb ne demek yani?
Çıkmaz sokakta.
Çıkmaz sokak. O zaman umum değil oğlum. Sadece oradaki olan ortaklar.
Ortaklar
Üç ev kapısı bakıyorsa orada. O zaman birini yapabilmesi için öyle keyfine göre yapamaz.
Böylese.
Çünkü zaten o o o o çıkmaz sokak kaç ev kullanıyordur?
İki.
Zaten millet orayı ne yapmıyor? Kullanmıyor. İki üç kişi kullanıyor.
Bilmiyor.
O zaman onlardan izin alacak.
Böylese.
Kardeşim.
Böylese.
Mesela.
Eh, orada caiz değildir. Fidder bir, fidder bir çıkmaz sokak yani müştereki birkaç ev arasında ortaktır o çıkmaz sokak. Oldu inşallah. Yani herkes ne yapıyor? Kullanmıyorlar. Çıkmaz sokak sadece o orada kapısı o çıkmaz sokağa bakan evler orayı ne yapıyor?
Kullanıyor.
Kullanıyor onu mu? Caiz değildir. İlla ancak bir izni şürekâi. Ne?
O ortakların izni.
Ortakların. Ha, ortakların neyiyle?
Beli Seyda.
İzniyle.
İzni.
Komşu çıkmaz sokak üç aile kullanıyoruz bu çıkmaz sokak. Zaten başka kimse ne yapmıyor? Kullanmıyor. Ben bir revşen yapacağım. Yani yapacağım şey biraz sokağa ne yapacağız? Sar.
Kacak.
Kaçacak. Oğlum izniniz var mı?
Beli Seyda.
İznimiz var. Yap. İznimiz yok. Yok. Oldu mu inşallah?
Beli Seyda.
Bir izni şürekâi. Ortakların izni de fidderbi. O şeyde çıkmaz sokakta.
Sokak.
Yani o çıkmaz sokakta birkaç tane ev şeydir ortaklara. Şey, şimdi ortaklar kimdir oradaki? Yani şey kapısı
Kapısı.
Çıkmaz sokağa kapısı düşen olan.
o çıkmaz sokağa bakana. Bir tane ev daha var. Oldu inşallah. Beyefendi evinin sırtı şeye bakıyor. Çıkmaz
Duvara bakıyor.
Çıkmaz sokak.
sokağa bakıyor. Evinin önü başka bir yere bakıyor. O, o çıkmaz sokakta şey değildir. Ortak.
Ortak değildir.
Değildir.
Yani o yapacak kişi gidip o evden şey almayacak.
İzni almayacak.
İzin almayacak. Yani kapısı çıkmaz sokağa bakan kişilerden.
İzni alacak.
Onlar ortak, onlardan izin alacaktır. Oldu mu? Vel muradu maksat bihi, bu ortaklardan maksat men o kimse ki nefeze çıkmış babu dari evinin kapısı çıkmış. Minhum onlardan ile derbi çıkmaz sokağa çıkmış. Heh.
Beli Seyda.
Heh. Yani evinin kapısının çıkışı şeyedir. Ha. O çıkmaz sokağıdır.
Sokak.
Yani adam kapıyı açtığında şeye çıkıyor. Ha. Çıkmaz sokağa çıkıyor.
Çıkmaz sokak.
O, ortak odur. Men o kimse ki nefeze nüfuzu var, yani çıkışı var. E, babu dari evinin şeysi kapısı minhum onlardan ile derbi şey çıkmaz sokağa. Yani şeyi açtığında kapısını açtığında şey
Kapıyı açtı. Çıkmaz.
Çıkmaz sokağa.
çıkmaz sokağa oldu şey. Ve leyse değildir el muradu maksat bihim, bu ortaklardan maksat men o kimse ki lasakahu, yani evi çıkmaz sokağa bitişiktir.
Belki.
Oldu mu şimdi? Minhum o o o o ortaklardan evi şeye bağlıdır. Çıkmaz sokağa bağlıdır. Cidarehu cidarı nedir? Cidarını bitiştirmiş. Yani onlardan duvarını ne yapmış?
Duvarın bitiştirmiştir.
Bitiştirmiş. Oldu mu inşallah? Ama bile nüfuzi babin ileyhi. O çıkmaz sokağa evin kapısının bir çıkışı yoktur.
Bağ evin kapısı yok.
Ama duvarı bitişik midir o çıkmaz sokağa? Evet.
Bir şey.
Lan oğlum evinin duvarı, arka duvarı, sırtı şeye bakıyor. Çıkmaz sokağa bakıyor.
Çıkmaz sokağa bakıyor.
Ama orada bir kapısı yok.
Yoktur.
Evinin önünü diğer tarafa vermiş.
Beli Seyda.
Belki.
O diğer kimler ortak sayılır? Orada evinin kapısının çıkışı şeye olan, yani çıkmaz sokağa olan.
Beli Seyda.
Ha onlar ortaktır. Birisi yapmak istediğinde gidip bu evden değil de o diğerlerinden izin alacaktır. Ha bunu demek istiyordur.
Belki.
Arkadaşım. Bunu anladınız mı inşallah?
Belki.
Tamam. Eh, ve leysel muradu bihim. Onlardan maksat değil. Ben o kimse ki lasakahu oldu inşallah. O nedir? E, bitiştirmiş. Yani o şeye bitiştirmiş. Yani o çıkmaz sokağa bitiştirmiş.
Sokağa bitiştirmiş.
Minhum onlardan cidara şeyini, duvarını çıkmaz sokağa bitiştirmiş.
Duvarını bitirdi.
Yani duvarı çıkmaz sokağa bitişiktir. Ama bile nüfusu babin ileyhi.
Ben
Yani o çıkmaz sokağa yönelik bir ev, e, kapının çıkışı yoktur.
kapısı o çıkmaza çıkmıyor. Yoktur.
Mana budur. İlah. Bu bitti mi?
Belki.
İlk konumuz bitti. Şimdi bir tane konu daha oldu. Oldu mu? Hazırsınız.
Beş.
Mesela.
Yine çıkmaz sokak ama bu sefer revşen mevşen değil, kapı.
Beş.
Oldu mu? Heh. Ama yine konu ne üzerinde dönüyor?
Ravşen üzerine dönüyor.
Çık.
Bele Seyda.
E, revşen bitti oğlum. Revşen bitti. Yine çıkmaz sokak ama revşen olayı ne yaptı?
Çıkmaz sokak. Bitti.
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 Şey, kapı.
Kapı olay.
Bele Seyda.
Yani kapı yani. Oldu mu inşallah? Çıkmaz sokak. Oldu mu inşallah? Kaç ev olsun? Üç ev olsun oğlum. Hı.
Bele Seyda.
Sokağın başına yakın bir ev var. Sokağın orta tarafında bir
Bir ev var.
Bir ev.
ev var. Sokağın da sonuna doğru bir tane şey var. Ev var.
Kapı var.
Zaten kaç ev oturuyor orada diyelim? Üç.
Üç.
Üç tane kapı var. Oldu mu? Ev var yani. Oldu mu? Tamam. Ve zaten şeydir zaten. Çıkmaz sokaktır. Sokak bitiyordur.
Mesela.
Anlaştık mı inşallah?
Evet.
Evet. Şeriat diyor ki, oldu mu inşallah? Kimin kapısı neredeyse oraya kadar istifade hakkı var. Oldu mu inşallah? Yani sokağın başındaki kapısı olan sokaktan oraya kadar.
Sadece başına.
Mazada nedir? Niye kapı yapılmış? Niye? Yani oraya kadar yürüsün, şeyine girsin. Evine girsin.
Evine girsin.
Beyefendi niye diğer tarafa gidiyor? Hayırdır oldu mu inşallah? Heh. Sokağın orta, o çıkmaz sokak ortadaki o sokağın başından birinci kapı yok.
Sonra
Birinci kapıyı geçip kaça kadar?
Ortaya kadar.
ikiye kadar.
Ortaya kadar. Üçe kadar değil.
Değil.
Evi sokağın şeyinde olan, sonunda olan, e oldu mu inşallah?
Sonunda olan
Ne yapacak? Sokağın gel başından oldu mu inşallah? Sokağın başından kapıya kadar. Yani o çıkmaz sokakta kapı neredeyse onun o sokaktan faydalanma hakkı şeye kadardır. Kapıya kadardır.
Kapısına kadar.
Oldu mu? Eğer sokağın başındaysa ilk ev oraya kadar. Ortaya, sona değil.
Değil.
Ortadaki baştan ortaya kadar.
Ortaya kadar.
Oldu mu inşallah? Sona değil, sondaki gülü gülü baştan sona kadar.
sona kadar.
Yani o çıkmaz sokakta evleri olan, kapıları olan kişilerin oldu mu inşallah? O sokaktan istifade etme, faydalanma hakları şeylerine kadardır. Ka,
Kulağına kadardır.
Kapılarına kadar.
kapılarına kadar. Tamam kardeşim.
Bele Seyda.
Hı. Şeriat diyor ki madem ki böyleysen, oldu mu? Diyor hakkından vazgeçmek caizdir ama hak, yeni hak talep etmek caiz değildir. Oldu mu? Evi sonda olan kişi kapısını kapattı, yeni bir kapı açacak. Evi şeyde olana, sonda olan.
Sonda
Yani kapısı zaten en sondaydı. Zaten oraya kadar faydalanmıyor muydu?
faydalanıyordu.
O kapıyı kapatıp yeni bir kapı yapacak, evinde yapacak. Oldu mu inşallah? Olur mu olmaz mı?
Olur.
Olur. Çünkü neydi zaten? Önceden daha ileriye ne yapabiliyordu?
İstifade edebiliyor.
Gidebiliyordu. Şimdi hakkından vazgeçti. Biraz da öne getirdi. Çünkü kapıyı nerede yapsa oraya kadardır.
Mesela.
Oldu mu inşallah? Tamam.
Mesela.
Ortadaki biraz daha öne ne yapabilir getirebilir. La bunlar oldu mu? Kapılar nereye kadarsa faydalanıyor. Kapılarını kapatıp La evi tamir ediyorlar. Kapılar kapalı, dedi ki a, a, kapımı biraz daha şeye getireceğim.
İleri.
Evet.
He, yani sokağın önüne doğru oraya getireceğim. Caiz mi değil mi?
Mesela.
Caiz.
Caiz.
Çünkü zaten önce kapısı neredeyse oraya kadar daha faydalanıyor da hakkın bir bölümden geçti.
Evet.
Ama şey caiz değildir. Oldu mu inşallah?
İleri götür.
Evet, yani ileriye getirmek caiz değil.
Değil. Değil.
Örneğin sokağın başındaki oldu mu? E, önceki kapısını böyle ördü. Oldu mu?
Ortaya doğru götür.
Yani böyle biraz ortaya doğru getirdi. Çünkü hakkı olmayanın biraz daha hakkını ileriye götürüyor. Ancak ne şekilde caizdir? Diğerlerinden şey yapar.
İzin alarak
İzin alarak alabilir. E diğerleri de kabul etmiyor. Sulha giderler. Gerekirse şey verir yapar.
Para.
Para.
doğrudur.
Ama böyle zalim malum şeriata göre ben hareket etmiyorum. O yapamaz.
Maalesef.
Şeriata göre yapamaz.
Yapalım.
Yapabilmesi için izin alması gerekir.
İzin alması gerekir.
Alması lazım.
Böylesi.
Mantığını anladım inşallah.
Belki.
Böylesi de.
Çünkü kapısı nereye kadar o çıkmaz sokakta oturanların evlerinin e, faydalanması nereye kadar? Kapıya kadardır.
Kapılarına kadar.
Oldu. Kapıdan sonrası yok oldu inşallah.
Yok.
Adamın kapı. E niye buraya bizim eve doğru geliyor? Ev kapı. İşte sonda olanlar şeye alabilir mi öne?
Alabilir.
Alabilir mi?
Alabilir.
Alabilir.
Çünkü zaten önceden zaten daha fazla ileriye gidebiliyordu.
Biraz ileri alacak.
Mesela.
Hakkından vazgeçti.
Neyse.
Oğlum herkes der ki hakkından vazgeçti. Çünkü kapıyı öne aldı, demek ki e, istifade bölümünü biraz daha öne çekti yani. Oldu. Hakkından vazgeçti. Ama evi kapısı şeyde olan ön
Mesela. Ne olan?
Doğru.
şey itemez. Yani onu ör biraz daha ileriye ne yapamaz?
İtemez.
Götüremez.
Götüremez. Niye? Çünkü kapısına kadar faydalanıyordu. E, başta. E, ileriye götürse e, istifade boyutunu biraz daha şeye götürmüş oluyor. Sokak fayda.
Fazla.
E, ortak bir sokaktır. Ne yapması gerekir?
İzin alması lazım.
İzin alması gerekir.
Mesela.
Acayiptir. Fıkıh şeriat acayiptir. Yani çıkmaz sokaktaki ev, orada oturan kapısı olan evlerin kapılarını bile şey yapmış yani konu edinmiş ya.
Edinmiş.
İlginç bir şey. Tamam mı kardeşim?
Evet.
Ha bu zamanda millet ben yaparım, benim evim değildir kapıyı öyle. Öyle demek ki yapamazsın fıkha göre. Oldu. Ha şeydeyse son
Ben yapabilirsin.
Öndeyse yapabilir.
öne yapabilirsin ama baştaysa sona doğru yapamazsın.
Yapamaz.
Yapamazsın.
Mantığını anladım inşallah. Evet.
Mesela.
Ve kullun her biri mine şurekâi, o ortaklardan her biri. Ortaklar da kimdir? O çıkmaz sokakta kapısı şeye bakan, çıkmaz sokağa bakan.
Evet.
Onlardan her biri yestahikku layıktır el intifa'a, o sokaktan faydalanmaya layıktır. Min babi darihi, oldu inşallah. Evinin kapısından ile resi derbi sokağın başına kadar. Herkesin faydalanma şekli neredir? Kendi kapısından şeye kadar. Sokağın başına kadar. Yani herkesin faydalanması sokağın başından şeye kadardır. Kapısına, kapısının sonrası değil.
Kadar.
Kapıdan el alacak, diyecek buradan sokağa, kapıdan buradan sokağa, kapıdan artık. Tamam kardeşim?
Mesela.
Olur.
Baştaki olan kapısından sokağa fazla faydalanması yok. Ortada olan kapısından sokağın başına kadar. Biraz yine diye.
Mesela.
Sonda olan en çok o faydalanıyor sokağından olur.
Hepsinden faydalı.
Yani öyle değil mi yani? Ee, kendi kapısından sokak, e zaten hepsidir zaten. Sokağın hepsidir neredeyse. Değil mi arkadaş? Evet. Yestehik layıktır el intifa'a. O sokaktan faydalanmaya layıktır. Min babi dari evinin kapısından ila re'si derbi nereye kadar? Sokağın baş. Herkes kapısından faydalanıyor.
Başına.
Ee, dune mayeli ahiret derbi. Şey sokağın sonundan sonra gelene yani o değil ha.
Mesela.
Oldu mu inşallah? Yani örneğin kapısına kadar, kapısından sonrası değil ha.
Yok.
Dune mayeli ahiret derbi. O, o çıkmaz sokağın o sonuna doğru olan var ya,
Mesela.
Mesela.
oradan oraya oraya orada olan bölüme, ya çıkmaz sokağın sona doğru olan bölümden ne yapamaz? Fay
İstifade edemez.
Da.
kapısından şeye kadar. Yani her faydalanmayı nasıl çizecek biliyorsun? Nasıl? Kapısını çizecek buradan şeye kadar.
Çıkmaz sokağa.
Sokağın başına kadar.
Sokağın başına. Oldu inşallah. Böyle demeyecek. Kapısının şeye doğru değil ha. Sokağın o çıkmaz sokağın şeyine doğru, sonuna
Çıkmaz doğru değil.
Doğru.
doğru değil ha. Kapısı neredeyse orada çizgi atacak. Diyecek benim bu sokaktan faydalanmam. Bu kapıdan nereye kadar?
Çıkışa
Sokağın başına.
Heh.
kadar.
Demeyecek bu kapıdan şeye kadar. Sokağın şey
Başına.
Sonuna kadar demeyecek.
Sonuna.
heh. Her zaman bu. Kimin kapısı neresi oradan çizip diyecek sokağın başına. Değil o kapıdan şeyin sonuna kadar.
Mesela.
Sonuna kadar değil yani.
Sokağın sonuna.
E o zaman ve yecuzu caizdir takdimul babi. Kapıyı ne yapmak? Öne almak caizdir.
Olmak caizdir.
Fidder bir müştereki. O yol ki, o çıkmaz yol ki şeydir, ortaktır.
Ortaktır.
Orada kapıyı ne yapabilir? Öne alabilir.
Alabilir.
Oldu inşallah. İzin almasına gerek var mı?
Yok.
Yok.
Yola hakkından vazgeçiyor zaten.
Zaten kendi hakkıdır.
Mesela.
Yani zaten kapısı şeydeydi, sokağın sonundaydı. E, kapıdan başlıyordu faydalanma.
Mesela.
Demek ki faydalanması çok mudur değil midir?
Çoktur.
Çoktur. Biraz daha ne yaptı? Öne aldı.
İleri gidiyor.
Adam yine kapıdan sokağa hakkını bir bölümden vazgeçti. Vazgeçer.
Bilir.
Bilir.
Yerde vazgeçebilir. Bir sıkıntı yok.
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 Nasıl yani örneğin önceki kapısını örür, yeni bir kapı yapmak için yapabilir mi yapamaz mı?
Yapabilir.
Ama ve le yecuzu caiz değil teahiru el babi. Kapıyı tehir etmek, sona gitmek illa ancak bir izni şürekay. Ne? Oradaki ortakların
Dalar
Onun izni.
izniyle. Heh. Ama kapıyı ne yapamaz? Öne alabilir,
geri alamaz. Geri alamaz.
Ama
sona alamaz.
Alamaz.
Yani evi, o sokağın başında oturan kişi, aa ben bu kapıyı örüyorum, yeni bir kapı açacağım, biraz şeye doğru yani ile yani yapamaz ancak ortakların izniyle.
Arkada sokağın ortasına.
evet.
Çünkü hakkı oraya kadardı. Onu kapatıp ileride yaparsa hakkını daha genişletiyor. Hakkını genişletebilmesi için ortakları var yani.
Mesela.
Diğeri ise hakkından vazgeçiyor yani.
Mesela.
Fehaythu Ne oğlum nerede ne zaman mena'uhu onu ne yapsalar men etseler dese ki sen ne yapamazsın? Yapam.
Nasıl?
Lem yecuz caiz değildir. Tehiruhu o kapısını ne yapması? Tehir sona alması caiz değildir. Kardeş hepimiz burada oturuyoruz. Şeriata göre sen kapına kadar göre faydalanmışsın. Sen kapının da önündeydin. Bu kadar faydalanmışsın. Sen şimdi sona alırsan biraz daha faydalanman daha şey olacak fazla.
Olacak.
Biz bunu ne yapmıyoruz? Kabul etmiyoruz. O zaman caiz değildir.
Mesela.
Ve haythu nerede ne zaman? Haysu normalde mekan için bazen zaman içine geliyor. Yani ne zaman, nerede, ne zaman?
Mesela.
Mena'a men ise mine tehiri şeyden e, e, yok. Fehaysu nerede zaman? Bunu yani ne yapılırsa bu adam ne yapılırsa men edilirse mine tehiri şeyden sona almaktan ne yapılırsa men fesalaha bu adam da gitti şey yaptı.
Edilirse.
Sulh yaptı.
Yaptı.
Şureka derbi o çıkmaz sokaktaki ortaklarla şey yaptı.
Sulh yaptı.
Sulh yaptı. Bir malı
Mal.
Mal idi.
bir mal mülkle sahih sahihtir.
Sahihtir.
Heh, anladın mı hükmü?
Maalesef.
Belki.
Adam değil sona itmesi caiz midir değil mi? Caiz değil.
Değil.
Yani beyefendiler şey vermedi. Komşular izin vermedi.
Vermedi.
Dedi ki şeriata göre senin hakkın yok.
İstemiyor. Maalesef.
Biz de izin vermiyoruz, istemiyoruz. O da caiz.
Değildir.
Değildir.
Ya adam bakıyor ki bir türlü izin. Ha izin verse de caiz midir değil midir?
Caizdir.
Bir türlü izin alamıyor. Efendi efendi ne yapamıyor? İzin alamıyor. Şey yapabilir, sulh.
Yapabilir.
Oğlum nedir? Ya oğlum kapımın yerini değiştireceğim biraz daha. Hepinize böyle biraz bir para veririm oldu mu? İşte beş bin, beş bin, beş bin veririm oldu mu?
Maalesef.
Tamam. Üç. Yap o zaman ne olacak? Böyle sulh yapabilirler.
Bilir.
Tamam kardeşim.
Evet.
İnşallah anladınız. Allah muvaffak etsin kardeşlerim.
Maalesef.